Merhaba. Bugün size çok az bir alanda çok yüksek miktarda domates üretmenin üretmeyi anlatmaya çalışacağız. Onun yöntemini. Efendim, daha önce bir metre bir on beş araya ektiğimiz domatesi bu sefer yirmi beş santim arayla ekiyoruz. Ve sırıkla ekiyoruz. Ve dal koltuk budamayla bir buçuk iki metreye kadar çıkarıp her yirmi santimde bir salkım salkım meyvesini alıyoruz. Çok da yüksek, geçen yıl yaptık, çok da yüksek verim aldık. Size bu yöntemi anlatmaya çalışacağım. Efendim, önce kazıklarımızı dikelim. Bu arada damla sulamalarımız çalışıyor. yirmi beş santim arayla. Sonra mevsim nedeniyle çok uzamış olan fidelerimizden karşılıklı damla sulamalara koyalım. Bu gövdenin yüzde sekseni yüzde sekseni toprak altında kalacak. Muhteşem sonuçları var. Efendim, bu da bizim bizim gübremiz. Kompostumuz, yani daha kıştan beri hazırladığımız kompostumuz. Evet. Bu da bizim gübremiz. Sonra da normal. Evet, fidelerimi alayım. Evet. Sonra toprakla besleyeceğiz. Efendim, dediğim gibi daha sonra biz bunun meyve vermiş şeklini size çekeceğiz. Bu bir buçuk iki metre yükseliyor ve çok güzel bir e, sonuç alıyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ediyoruz.